Gramofonlar, otuz üçlük yani long play'ler, kırk beşlikler bir dönem müziğin kalbinin attığı Unkapanı'nda şu ara eski özlem duyanların yoğunluğu yaşanıyor. Biz de bugün o kervana katıldık ve pick-up seslerinin yükseldiği zaman tünelinde kısa bir yolculuğa çıktık.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda.
yirmi sekiz yıldır plak dinlerim.
Ajda Pekkanlar, Tanju Okanlar, Sezen Aksu'lar, Turgut Selçuklar. Dinlerken ses ayrı duyarsın, gitar ayrı duyarsın, saz ayrı duyarsın. Her şeyin duyumunu alırsın.
E, plakta tabii ki e, müzik daha farklı. Onun bir işte çıtırtısından dahi zevk alınıyor.
altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar, Müzeyyen Senarlar, Zeki Mürenler, Arif Sağlar, Neşet Ertaşlar, Cem Karacalar, Erkin Koraylar, Barış Manço'lar. Yani eski müzikler, eski sesler. Eskiye, plağa, pick-up'a, gramofona rağbet eskisinden çok daha fazla.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Geçmişe özlem gibi bir durum aslında.
Nostalji haline döndü.
Neden tekrar plaklara dönüş başladı?
Pick-up farklıdır. Pick-up'ın sesi farklıdır. Taş plak dinlersiniz çok farklıdır.
Aklımda sen, fikrimde sen.
Çekilen dönem dizileri, sinema filmlerinden sonra bir canlılık oldu. İnsanların nostaljiye özlemleri, geçmişe özlemleri, anılar.
Özüne dönmek istiyorlar.
Herkes e, müziği plaktan dinlemeyi seviyor, orijinalinden dinlemeyi seviyor.
Daha iyi bir ses e, duyuyorsunuz, daha kaliteli bir ses duyuyorsunuz.
Bir ihtimal daha var.
Müziğin yolculuğu önce fonograflarla başladı. Ardından yerini gramofonlar, taş plaklar aldı. Sonrasında ise kırk beşlikler girdi hayatımıza. Onun ardındansa otuz üçlükler yani long play'lerle tanıştık.
Bu otuz üçlük dediğimiz long play.
Long play'ler.
Evet, on on iki şarkı alıyor. Daha çok talep bunlara şu an.
Bu da kırk beşlik bir plak.
Evet, kırk beşlik plak dinlemekteyiz. Bunlar da genellikle birer şarkı oluyor.
Refet Yıldırım otuz senedir radyo, gramofon ve pick-up tamiratı, hatta imalatı yapıyor. Onun son zamanlarda pick-up ve gramofon işleri de artmış durumda.
bin dokuz yüz kırkların ellilerin His Master Voice bir gramofon, çanta gramofondur. Babadan, dededen kalma pick-up'lar, gramofonlar var. Atıl durumda kalmış. Fakat pick-up'ları hayata kazandırmaya çalışıyoruz.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah.